Sekmesine alınmış arkadaşlar. Hayallerine gider nokta com nokta tr'nin durumu şu anda beklemede arkadaşlar. Birazdan alan adımız onaylanacak. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben eğitmeniniz Hasan. Bugünkü eğitimde Metunik'e kayıt işlemini gerçekleştireceğiz. Peki Metunik nedir? Metunik, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin bir kuruluşudur. com nokta tr, net nokta tr gibi uzantıların arkadaşlar Türkiye'deki ana sağlayıcısıdır. Ancak sadece com nokta tr, net nokta tr, web nokta tr gibi uzantılar mı var? Hayır arkadaşlar, burada nokta com, nokta net gibi uzantılar da var. Bunları da satın alabiliyorsunuz. Peki biz neden Metunik'ten bir alan adı satın alacağız? Daha uygun, daha ucuz arkadaşlar, ana sağlayıcı olması sebebiyle. Ancak com nokta tr bir alan adı alacağız. Biz şu an için e, yerel lokasyonlu, yani Türkiye lokasyonlu bir hosting satın alacağız. Türkiye lokasyonlu bir domain satın alacağız ve bütün işlemlerimizi, bütün işletmemizi Türkiye'ye açacağız arkadaşlar. Türkiye'deki insanlara bloglarımızı göstereceğiz. Türkiye'deki insanlara web sitemizden satışlarımızı yapacağız. Şimdi dilerseniz masaüstümüze geçelim. Metunik'e kayıt işlemlerimizi gerçekleştirelim. Evet, öncelikle arkadaşlar web tarayıcımızı çalıştıralım ve google nokta com nokta tr'ye geçiş sağlayalım arkadaşlar ve buraya Metunik olarak aratma yapalım. Metunik olarak aratma yaptığımız zaman karşımıza iki tane sekme çıkıyor. Trabis açıldı diye, bir de metunik nokta com nokta tr diye arkadaşlar metunik nokta com nokta tr'ye geçiş sağlıyoruz. Trabis açıldı, com nokta tr, net nokta tr ve org nokta tr uzantıları artık belgesiz diyor. Daha önce bu alan adı uzantılarını satın alabilmek için eğer bir kuruluşunuz varsa marka tescili yaptırmanız gerekiyordu. Kendi isminiz ve soy isminiz olarak satın almak istediğiniz zamansa kimlik belgelerinizi ve başvuru formunu doldurarak Metunik'e göndermenizi ve onaylanmasını beklemeniz gerekiyordu. Ancak şu an için böyle bir sıkıntımız yok. Mesela biz buraya almak istediğimiz alan adımızı yazalım. Alan adımızı buraya yazdıktan sonra şu sağdaki ok tuşuna bir defa tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bir uyarıyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Buradan hangi alan adı uzantısını seçmek istiyorsanız seçiyorsunuz. Mesela com, net'i seçtim ben. net nokta tr'yi seçtim. com nokta tr'yi seçtim. Bir de şurada web nokta tr olması lazım. Buradaki web nokta tr'yi de seçtikten sonra şuradaki arama butonuna bir defa tıklıyorsunuz arkadaşlar ve alan adlarının uygun olup olmadığını Metunik sizin için tarıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayallerine gider nokta com alınmış. Bunu da daha önce ben almıştım GoDaddy'den. Zaten bunun eğitimi de var arkadaşlar. GoDaddy'den nasıl bir alan adı nokta com alan adı satın alabilirsiniz. Bunu da şu yüzden Google'dan, GoDaddy'den satın almıştık arkadaşlar. GoDaddy'de yetmiş T L artı K D V alan adını satın alabiliyorsunuz. Nokta com alan adını. Bir yıl sonra da başka bir alan adı sağlayıcısına transfer edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi hayallerine gider nokta net'in yıllık ücreti iki yüz dokuz T L, com nokta tr'nin kırk dokuz T L, net nokta tr'nin kırk dokuz T L, web nokta tr'nin ise arkadaşlar yirmi dokuz T L bir ücreti var. Hatta bunu beş yıl almak istediğiniz zaman yüz kırk beş T L artı K D V oluyor. com nokta tr'yi satın almak istediğiniz zaman arkadaşlar beş yıllık olarak iki yüz kırk dokuz T L artı K D V oluyor arkadaşlar. Bu fiyatlara com nokta tr alanı adını başka bir web sitesinde bulamazsınız. Mesela biz hayallerine giden nokta com nokta tr'yi satın almak istiyoruz. Buradan bir yıllık satın almak istediğimiz için bir yıllığı seçiyoruz. Ama sizin projeniz uzunsa arkadaşlar, bakın size şunu domain bölümünde de anlattım. Alabildiğiniz kadar uzun alın arkadaşlar. beş yıllık alın mesela, dört yıllık, üç yıllık, imkanınız hangisine yetiyorsa uzun alın alan adını. Çünkü Google şunu diyor. E, voice bilgilerinizi görüyor sizin, ne zaman yenileneceğini görüyor. Ha, bu proje kısa bir proje, bu proje uzun bir proje. Demek ki bu internette varlığını uzun e, sürelerde sürdürecek diyor web sitesine ve biraz daha ön plana çıkartıyor. Yani bu adam bir şeyler yapmaya çalışıyor diye. Bunu biz buradan bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar seçiyoruz. Buradaki tikini com nokta tr'ye almak istediğimiz için ve Order Select diyoruz. Biraz bekliyoruz arkadaşlar ve bizden gördüğünüz gibi Metunik'e giriş yapmamızı istiyor. Metunik'e kaydınız varsa kullanıcı adınızı ve parolanızı yazarak buradan giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullanıcı adınız aynı zamanda e-posta adresinizdir arkadaşlar. Kullanıcı adı kısmına e-postanızı yazacaksınız. Ama Metunik'e bir kaydınız yoksa buradan hemen kaydol diyeceksiniz arkadaşlar ve buradaki alanları dolduracaksınız arkadaşlar. Şimdi ben bu alanları hızlı bir şekilde doldurayım. Siz de doldurun ve hesap oluştur sekmesine bir kere tıklayalım. Şu en üstteki bölüme e-posta adresimizi yazdık arkadaşlar. Bu e-posta adresini bir önceki eğitimde sizlere anlatmıştım ve güvenlik ayarlarında yapmıştık arkadaşlar. İki adımlı doğrulamasını açmıştık. Yedek kodlarını hepsini yapmıştık. Telefon doğrulamasını gerçekleştirmiştik arkadaşlar. Mail adreslerinizin de güvenlik ayarlarını lütfen yapın arkadaşlar. Güvenlik ayarlarını yapmadığınız bir mail adresini buraya lütfen girmeyin. Buradaki gerekli alanları dolduruyoruz arkadaşlar. Doldurduktan sonra şu kısım aklınıza takılmış olabilir. Kuruluş veya organizasyon kısmı. Bu kısmı eğer siz bireysel bir başvuru, bireysel bir kayıt yapıyorsanız burayı doldurmanıza kesinlikle gerek yok arkadaşlar. Ancak dükkanınız veya şirketiniz için bir başvuru yapıyorsanız buraya doldurabilirsiniz. Faturayı da arkadaşlar muhasebecinize vererek arkadaşlar vergi indiriminden faydalanabilirsiniz. Buraya şifrenizi yazdıktan sonra şifrenizin hemen alt kısmında kampanya ve duyurulara e-posta olarak almak istiyorum bölümü var. Dilerseniz burayı kapatabilirsiniz. Metunik size buradan kampanya ve indirimleri de E, duyurularda mail göndermemesi için, sürekli mail göndermemesi için burayı kapatabilirsiniz. Üstteki aydınlatma metnini okuduk arkadaşlar. Hesap oluştur bölümüne bir defa tıkladık. Şimdi yapmamız gereken şey sadece biraz beklemek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sisteminizde kaydolduğunuz için teşekkürler diye bir bölüm geldi karşımıza. Aldığımız alan adını yapılandırabileceğimiz ve satın alabileceğimiz bir pencere geldi. Şimdi dönem ve ücret diyor. Buradan arkadaşlar bir yıllıktan beş yıllığa kadar seçebiliyoruz. Biz bir yıllığı seçtik. kırk dokuz T L seksen iki kuruş, ancak bu vergiler hariç. Şimdi buradan arkadaşlar kullanıcıdan Hasan Çağlar'ı seçiyoruz veya sizin isminiz burada çıkacak. Burayı seçtikten sonra gördüğünüz gibi kuruluş değil, buradan da bireysel olarak seçtiğiniz zaman bu bölümlerin tıklanabilir bağlantısının gittiğini görüyorsunuz ve buralara bir şey yazamıyoruz. Ama siz eğer bir kuruluşa sahipseniz arkadaşlar vergi indiriminden faydalanabilmek için kuruluş olarak da buradan başvuru yapabilirsiniz. Şimdi alan adını satın alırken buraya adınızı, soyadınızı, vatandaşlık numaranızı arkadaşlar, yani T C kimlik numaranızı, adresinizi ve telefon numaranızı yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra buradan D N S ve alan adı yönetimi var. Buradan da D N S ve alan adı yönetimini seçerseniz çok iyi olur. Çünkü burada name serverlarımızı yönlendireceğiz. E, hosting firmamıza alan adımızı yönlendireceğiz arkadaşlar. Buradaki bilgileri yazdıktan sonra devam et bölümüne bir defa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra siparişinizi gözden geçiriyorsunuz ve en son ödeme kısmına geliyorsunuz. Benim hesabım olduğu için ben şu anlık buradan çıkış yapacağım arkadaşlar. Kendi hesabımla giriş yapacağım arkadaşlar. İlerleyen süreçleri kendi hesabımdan sizlere göstereceğim. Arkadaşlar üçüncü adımda da gördüğünüz gibi burada hayallerine gider nokta com nokta tr'nin hangi tarih aralığında size tahsil edileceği gözüküyor ve D N S ve alan adı yönetimi de aşağıda gözüküyor. Bunun da herhangi bir ücreti yok arkadaşlar. Az önce de size söylediğim gibi kırk dokuz T L seksen iki kuruş ürün bedeli var. yüzde on sekizde vergi var. Toplam arkadaşlar elli sekiz T L yetmiş dokuz kuruşa bir yıllığına com nokta tr alan adınızı tahsis edebiliyorsunuz. Burada yapmanız gereken şey ödemeye git demek arkadaşlar. Bu bölümde kredi kartıyla ödeme yapıyoruz arkadaşlar. Kredi kartının seçili olduğunu onayladık. Hemen altta fatura bilgisi var arkadaşlar. Fatura bilgisinde eğer bir önceki adımlarda ikinci adımdaki fatura adresinin yazılmasını istemiyorsanız, oraya gönderilmesini istemiyorsanız arkadaşlar yeni bir fatura adresi belirlemek istiyorum diye buradaki seçeneği seçebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki iki tane tiki işaretliyorsunuz ve siparişimi onayla diyorsunuz arkadaşlar. Bu bölümden sonra ödeme adımına geçirecek bizi Metunik ve oradan kart bilgilerimizi girerek satın alma işlemine devam edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siparişiniz diyor. Siparişinizi alın, aşağıdaki ödemeyi gerçekleştirdiğinizde diyor işleme alınacak diyor. Şimdi biz burada kart numarasını, ay, yılı ve güvenlik numarasını girdikten sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan ödeme işlemini de tamamladık. İşlem numarası ve tutarı buradan görebilirsiniz. Şimdi yapmanız gereken tek şey buradan kontrol paneline tıklamak olacaktır arkadaşlar. Kontrol panelinde alan adı sekmesine tıkladığınız zaman arkadaşlar buradan size tahsis edilmiş alan adlarını görüntüleyebilirsiniz. Az önceki aldığımız alan adı da hemen üst tarafta bekleme sekmesine alınmış arkadaşlar. Hayallerine gider nokta com nokta tr'nin durumu şu anda beklemede arkadaşlar. Birazdan alan adımız onaylanacak. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir eğitimin daha sonuna geldik. Bu eğitimde Metunik'e kaydolma işlemini yaptık ve Metunik'ten bir alan adı satın aldık arkadaşlar. com nokta tr alan adı. Ancak siz nokta com alan adı satın almak istiyorsanız bu alan adını GoDaddy'den almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şu yüzden tavsiye ederim, daha uygun olması sebebiyle. Eğer imkanınız varsa Google Domains kullanmanızı ısrarla tavsiye ederim arkadaşlar. Bir eğitimin daha sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Videoyu kapatmadan en içten yorumlarınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz tüm soruları yorum kısmından bana gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.